Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta gizli olan bilgilerle karşılaşacağım. Öncelikle başlamadan bu videoyu sizden şöyle güzelinden beş bin like üstü bekliyorum. Neden? Çünkü beş bin like üstünde bu tarz gizli bilgiler devam edecek efendim. Lafı fazla atmayalım. Hadi videoya geç. Şimdi canlar, ilk gizli bilgimiz bir adet bot ve bir adet de gardiyanla ilgili. Şimdi bu gizli bilginin olayı ne? Bakın, survival'a geçtim. Gardiyan bana vurmuyor. Gardiyan beni görmüyor. Peki bu ne işimize yarayacak? Şu anda bir bakıma bir saldırı gemisi yap. Peki bunu size nasıl kanıtlayabilirim? Şu şekilde göstereyim. Buranın içine squidleri dolduralım. Bakın şimdi. Survival'a tekrar geçeyim. Suyun altında olan canlıları bizi bu bize vurmayacak. Sonsuza kadar biz böyleyiz. Bunda bizde biraz sıkıntı yok. Olay suyun altındakilere saldırması. Bakın temizliyor mu? Temizlemeye çalışıyor. Bakın saldırıyor, görüyor musun? Kurbağa da gelecek, kurbağayı da saldıracak. Çok güzel bir şey. Arkadaşınıza da bununla sinirini bozabilirsiniz. Alırsınız bunu, karada yürütürsünüz. Aynı hizada olduğu sürece aynı katta ona da saldırıp duracak ama siz asla hasar yemeyeceksiniz. Mükemmel bir şey. Hadi diğerine geçelim. Şimdi canlar, yer altındayım. Peki neden? Çünkü altında bir lav var. Peki bu lav ne işe yarıyor? Şöyle bir olayı var. Biliyorsunuz iplerimiz var oyunlarda. Oyunda, oyunlarda değil, oyunda. Ve ipler yanmıyor canlar. Şimdi diyeceksiniz ya ben bunu niçin kullanacağım? Biliyorsunuz arkadaşlarınızı böyle trollemeyi seviyorsunuz. Hoşunuza gidiyor. Ya da ben kardeşimi trollemeyi seviyorum. Bu durumda ne yapıyoruz genelde? Lav tuzağı kullanıyoruz. Ama lavın sesini bir şekilde duyabilirler. Ama eğer üzerine ip koyarsanız lavın, lavın sesi engellenmiş olacak canlar. Lavın sesi engellendiği için hiçbir şekilde onlar da farkına varmayacak. Tabii bu piston sistemleri tamamen yapmak size kalmış. Ben sadece buradaki taktiği söylüyorum. İpler lavın sesinin geçmesini engeller canlar. Haberiniz olsun. Canlar biliyorsunuz Minecraft'ta fenerler var. Peki bu fenerlerle yapabildiğimiz şeylerin sınırı ne kadar? Asla bakarsanız sonsuz. Ne demek istiyorum? Ekrana bir görüntü gelecek. Eğer doğru kombinasyon ve doğru sırayı kullanırsanız fenerlerin ışıklarıyla bir adet piksel art yapabilirsiniz. Hatta devasa fotoğraflar bile ortaya çıkarabilirsiniz. Ama yapmanız gereken şey şu: doğru renkleri doğru zamanlara ayarlamak. Doğru bloklara ayarlamak. Çünkü şöyle bir olay var. Fenerler ışıkları, renkleri birleştirir. Yani siz sarı koyarsınız, turuncu koyarsınız, üstüne bir tane daha turuncu koyarsınız. Sarı ile turuncunun normal birleşmiş rengi çıkmaz. Sarı, turuncu, ortaya çıkan rengin biraz daha turuncu bir hali çıkar. O yüzden dikkatli yapmanız gerekiyor. Devasa piksel artlar yapabilirsiniz. Bu arada sizden de şunu istiyorum. Bir dahaki bilgi videosuna çıkmak istiyorsanız şöyle bir şey yapalım.
Size ekranda gösterdiğim olayı bizim skinlerimizle yapın. Benim skinimin suratını yapın fenerle. Ve bunu nereye atacaksınız? Discord'a atacaksınız. Discord linki açıklamada var. Bunu yaparsanız bir dahaki videoya çıkabilirsiniz efendim. O zaman şimdi diğer bilgimize geçelim. Canlar, elimde iki adet blok var. Şimdi bu bloklardan bir tanesi slime blok, bir tanesi bal blok. Size sorsam ki bunlardan hangisi en yapışkan olan bloktur? Slime mı, bal mı? Ne dersiniz? Yorumlara yazın şu anda. Bekliyorum efendim. Evet, bekliyorum. Bekliyorum. Büyük bir kısmınız büyük ihtimalle bal yazmıştır. Çünkü üzerine düştüğümüz zaman zıplamamıza bile izin vermiyor. Şöyle görebilirsiniz. Mesela slime'ın üstüne zıplayayım. Sekiyorum. Ama balın üstüne zıplayınca direkt düşüyorum. Yani sabit kalıyorum. Hatta baldan kaymaya çalışırsak bayağı da bir yavaş kayıyoruz. Hatta buna özel bir başarımımız var. Ama slime'da böyle bir şey yok. Oyunda çok saçma bir olay var aslında. Şimdi bakın. Slime'larımızı bu şekilde koyuyoruz. Balımızı da bu şekilde koyuyoruz. Şimdi bakın. İki örnekten vereceğiz. Biri fener, fener. İkisi de kondu değil mi? Şimdi şalka bakın. Şalka koyuyorum. Şalka koyamıyorum. Şalk buna yapışmıyor. Niye? Yapışmıyor. Ve bu bir bug olarak geçti canlar, biliyor musunuz? Evet, bu bir bug diye geçiyor aslında. Hatta buna bir sürü Minecraft forumlarında ticketlar açılmış. Sebebi de şu mantıklı olan, slime blok yapışkan bir blok değilken o kadar. Tamam, blokları yapıştırıyor. Bal blok tamamen yapışma odaklı bir blok. Hareket etmemizi engelliyor, zıplamamızı engelliyor, yüzeyinden sürün şey böyle akabiliyoruz. Yapışkan bir şey. Ama neden buna bunlar yapışırken bu yapışmıyor? Bunu sadece Shulk'la da düşünmeyin. Benzeri şeyler de düşünebilirsiniz. Mesela Twisted Vine. Bak bu ikisi de yapışmıyor. Vine. Bak Vine buna yapışıyor, buna yapışmıyor. Weeping Vine buna yapışıyor, buna yapışmıyor. Bir bakıma oyunda garip şeyler dönüyor. Şimdi canlar, önümde bir adet çukur var. Neden çukur var? Sebebi şu, bir farm göstereceğim. Şimdi biliyorsunuz normalde oyunlarda böyle başlangıçta çitlerle uğraşmak yerine yer altına iki blok kazarız. Bunların içine şu hayvanları atarız ve ne olur? Burada bunları çiftleştire çiftleştire çoğaltırız. Ama şöyle bir sıkıntı var. Buraya girdiğin zaman çıkmak zor olur. Normalde ne kullanırsınız? Merdiven. Çok standart. Ama bazen bug'lar yüzünden inekler bir blok değil bir buçuk iki blok zıplayabiliyor ve şu merdivenlerden yukarı çıkabiliyor. Peki sizce buradan çıkmak için en iyi blok hangisi? Mantık olarak düşünürsek aslında olay şu ki kapı. Kapıyı koyduğum takdirde bakın gerekirse bunların sülalesi olsun. Bakın bunlar zıplayamayacak çünkü zıplayabilecek bir blok olarak algılamayacak. Buraya geldim, çiftleştirdim, çıkmam mı lazım? Şuraya geliyorum. Bakın. Hop. Şu köşeye geçmeniz lazım. Bakın. Çıktım çıktım çıktım. Bu kadar basit. Oyunda çiftlik için kullanabileceğiniz en mantıklı blok kapı canlar. Kapıyı kullanmayı unutmayın. Üzmeyin kapıları. Şimdi canlar şöyle bir hayal edin. Harita yapımcısısınız.
Komutları kullanmanız gerekiyor. Bir canlının belli bir koordinatlı spawn olmasını istiyorsunuz. Bunu nasıl yaparsınız? Yazacaksınız slash summon komutlar. Hadi bir de eşyaları olsun diyelim. Atıyorum demir zırhlı bir zombi koyacaksın. Kolay bir şekilde koyamazsınız. Neden? Zırhların kafasına, bedenine giyildiğini yazmanız lazım tek tek komuta. Ama oyunda çok güzel bir hile var efendim. Şimdi şöyle bir zombiyi alalım. Sizin bunu zırhladığınızı düşünerekten konuşuyorum. F üç ve I tuşunu aynı anda basarsanız aşağıda bir şey yazdım. Copy server side entity data to clipboard. Peki bu ne demek? Şu noktayı hatırlayın. Bu komutu buraya yazdığım takdirde bütün özellikleriyle beraber envanterinde ne var ne yok, kafa komutu, konumu, her şey burada. Done diyorum. Bakın bayağı büyük bir şey çıktı. Şimdi bakın. Hop. Bakın o bölgede aynı özellikte şunun birebir aynısı zombiler spawn oluyor. Zırh mı vardı? Zırhlı oluyor. Kılıç mı vardı? Kılıçlı spawn oluyor. Şu komut hayat kurtarır. Yapması da çok kolay. F üç tuşuyla I tuşunu aynı anda basıyorsunuz ve direkt kopyalıyor. Bu kadar. Hatta bir daha yapıştır, canlandır. Bakın burada canlandı. Az önce bunu kopyaladım. Canlar, bende öyle bir durum yok ama belki aranızda böyle bir durumu olan vardır. Bazı renklerden rahatsız olmak ya da atıyorum oyunda bulanıklık efektinin ciddi anlamda insanın gerçek hayatta midesini bulandırması. Portala girdiğiniz zaman biliyorsunuz bir efekt çıkıyor ortaya. Ciddi anlamda bazen baş dönmesine sebep olabiliyor. Ve Mojang aslında bunu kaldırmanın bir yolunu eklemiş. Ama biz o kadar görmedik ki bunu, daha yeni yeni ortaya çıkıyor. Peki bu ayar nerede? Options, Video Settings dediğiniz zaman şurada Distort, Distort ne? İşte ne haltsa bu yazıyor. <laughs> Bu yazıyor. Peki bu ne? Mide bulantısı, Nether portal gibi yerlere girdiğiniz zaman oluşan dönme efektini azaltıp kapatıp açabiliyorsunuz. Bakın şimdi. Normalde pufferfish'i yediğim zaman bir baş dönmesi gelmesi gerekir. Bakın. Hiçbir şey olmadı. Dünya sapasağlam duruyor. Ve hala nauz efektim var. Yeşillikler var, gördünüz mü? Oyun yeşilliklerle size haber veriyor. Ama ben bunu gidip arttırırsam eski haline, yeşillik gidip dönme başlayacak. Gördünüz, bir anlık bir dönme oldu. Kapatıyorum. Peki bu end portalı nasıl olacak? Çaktırmayın, end portal değil. O nether portal. Survival'a geçtim. Tabi hasar yiyeceğim çünkü o balığı yedik. Efekti kapadım ve portala giriyorum. Bakın. Dönme efekti yok. Kalktı. Ki ben dürüst konuşmak gerekirse bu olayı daha mantıklı buluyorum. Çünkü bazen ben gün içinde çok yorulmuş oluyorum. Oyuna gireceğim, video çekeceğim, portaldan geçiyorum. Zaten başım dönüyor. O daha da dönmeye başlıyor. Bu sefer video içindeki enerjim ve odaklanmam düşüyor. Ya da gerçek hayatta buna rahatsızlık geçirebilen insanlar var. Kusura bakmayın, o hastanın adını tam hatırlayamadım. Ama dediğim gibi bu özellikle siz bu mide bulantısı gibi ya da portal efektleri gibi efektlerden kurtulabilirsiniz. Ki bence çok büyük bir nimet.
Canlar, Minecraft bir nokta on altı güncellemesiyle beraber oyuna emoji desteği geldi. Peki nedir bu emoji desteği? Şimdi emoji desteğindeki olay şu. Netherite pickaxe'imiz var ve biz bunu sergilemek istiyoruz. Çok da özel bir kazma. Ama şöyle bir sıkıntı var. İsim yazmak çok havalı değil artık. O yüzden internet üzerinden ya da bilgisayarınıza herhangi bir yerden emojiler sekmesinden kazma emojisi indirebilirsiniz. Kopyaladığınız takdirde bakın. Emoji desteği sayesinde Minecraft'ta özel bir kazma emojisi ortaya çıkacak. Bunu alıyorsunuz. Eşya çerçevesine koyuyorsunuz. Ve bakın. Nasıl gözüküyor sizce? Bu çok hoş değil mi? Direkt üstte kazma var. Bu neler eklenebilir? Kılıç, iksir, kürek, atıyorum fırlatılabilir iksir. Bunun gibi emojiler var. Bunların hepsi internet üzerinde mevcut. Gidip Minecraft in-game emoji yazarsanız, oyun içi emoji, zaten karşınıza çıkacaktır. Kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Cidden çok büyük de bir nimet bu. Hoş, güzel, devam. Şimdi canlar, size sihir yapacağım desem sizce ne dersin? Hadi lan oradan diyebilirsin. Minecraft'ta aslında bir sihir yapma olayı var. Nasıl? Şöyle okları atın. Bakın bayağı bir atabildiğimiz kadar okları atalım. Her yere şöyle doldur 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 doldur. Oklarımızı doldurduğumuzu düşünerekten artık hareket ediyorum. Oyunun sesi niye fazla tam değilmiş. Slash execute s at e dedikten sonra parantez açıyorsunuz. Kısaca şu anda benim yazdığım komutu yazıyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz. At s yazıyorsunuz. Run place feature, kusura bakmayın o kadar iyi hafızam yok. Flower default. Yapıştırdığım takdirde okları attığınız noktalarda çiçekler spawn olacak. Şimdi iyi bakın. üç, iki, bir. Nasıl? Okları attığım noktalar hep çiçek olacak. Bakın. Büyülü ok. Aşk oku. Mükemmel değil mi? Çok değişik bir görsellik sunuyor ya. Yani buranın full çimen olduğunu düşünün. Şuradan bir ok atıyorsunuz ve geçtiği bütün yollar çimen oluyor. Çimen oluyor ne? Çiçek oluyor. Abi çok iyi ya. Sadece bu bu şekilde kullandığımız bir komut. Siz bunu daha farklı farklı komutlar kullanarak daha farklı hayal gücünüzü sınırlarınız olarak yapabileceğiniz şeyler var. Ama ben basitten gidiyorum ki oldukça da güzel. Abi şuna bak. O zaman canlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.